Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber spam GUI nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, aşağıda verdiğim linkten şunu alıyorsunuz. Sonra arkadaşlar, bakın, bu toolbox açacaksınız. Toolbox şurada var zaten. Buradan açıyorsunuz. Oraya model yazar sizin ilk başta. Sonra burada bir inventory var. Oraya basıyoruz. Sonra spawn car, bunu koyuyoruz. Koyduk, değil mi? Bunlar var. Bu böyle kalmayacak. Sonra bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada Replicate Storage var. Bu Replicate Storage'yi en sona koyuyorum. Şimdi Server Script Service atıp CTRL U yapıyoruz. Ya da arkadaşlar ya da şey yapabilirsiniz. Buradan burada bir yerde var. Ungroup var, bakın. Ungroup yapabilirsiniz. Starter GUI'mizde şurada Starter GUI yazan yere CTRL U'luyoruz. Server Storage. Şimdi Server Storage nerede? Server Script. Service'in altında Server Storage var. Şimdi arabaları attık. Şimdi çalışıyor. Bakın hemen gösterelim. Çalışıyor. Ama kendi istediğimiz arabalar yok. Şimdi ben size kendi istediğimiz arabaları nasıl koyabiliriz, İşte ne yapabiliriz, onları göstereceğim. Bakın, spamlıyoruz mesela SUV. Görüyorsunuz, koyabiliyoruz. Ben şimdi size kendi istediğimiz araçları koymayı göstereceğim. Öncelikle Cars'ı açıyoruz. Yani şu Cars'ı, o Cars'ı açamayız zaten, orası <laughs> yüksekte. Neyse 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 neyse. Oo, lan ben niye böyle? Sonra Screen GUI'den frame'i açıyoruz. Frame'e gelince arkadaşlar, buradan frame var, bakın. Frame'e basıyoruz. Starter GUI'nin içindeki frame. Sonra buradan View geliyoruz. Properties'ı açıyoruz. Ve buradan burada bir yerde Visible'ı açıyoruz. Bakın şurada Visible var. Bunu açıyoruz. Sonra SUV CTRL C, CTRL V, bunu alıp frame'in içine atıyoruz. Sonra tekrar frame'e basıp bu SUV'u yerleştiriyoruz. Sonra istediğimiz bir arabayı bulalım hemen. Hemen istediğimiz aracı bulalım. Şöyle ben bir jandarma aracı koymak istiyorum yine. Evet, jandarma aracımızı alalım ve koyalım. Şimdi Otokar ZBT, bunu seçtim, tamam. Aracımızı şuradan alalım. Şuraya, neyse, orada dursun. Otokar ZBT geldi. Bunu Cars'a atacağız. Sonradan seçtiğimiz SUV'u Otokar ZBT'ye F2 basacağız. Bunu CTRL-C yapıp tıklayacağız. Sonra İkinci SUV'a F2 yapıp bunu silip CTRL V yapacağız. Oldu. Sonra frame basıyoruz. Bunun üstüne iki defa değiştirip ZBT şeklinde de şu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi istediğimiz aracı koyduk. ZBT'yi koyduk. Şimdi yani sadece jandarma arabası olmaz. Bir tane de Honda koyalım. Hepsinin aynısını yapacaksınız zaten, merak etmeyin. Burada mesela Honda Civic Type R varmış. Bunu koyuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Cars'a koyuyoruz tekrar. Frame'den buradan herhangi bir CTRL-C, CTRL-V yaparak tekrar frame atıyoruz. Sonra tekrar frame'a basıp bunu alıp bu şekilde yine diziyoruz. Sonra dilim kurudu ya. Rename yapıyoruz. Sonra bunu CTRL-C yapıyoruz. Oldu mu? CTRL-C. CTRL-C yapıyoruz. Sonra buradan iki Lamborghini var mesela. Birinci Lamborghini. Yani ben şuradaki eklediğimiz Lamborghini'ye de F2 yapıp bunu backspace CTRL V yapıyoruz. Oldu. Yani bir jandarma arabası istediğiniz kadar koyabilirsiniz bu arada buna. Bir sınır yok. Sonra arkadaşlar başka ne koyabiliriz? Başka bir şey koymamıza gerek yok. Yani başka bir şey koymamıza gerek yok. Ben şimdi size bunların şeyini göstereyim. Linkten aşağıdan alıyorsunuz. Get model diyorsunuz ve geliyor size. Öncelikle ben sesimi kısayım. Çünkü şey oluyor. Lamborghini alıyorum mesela, görüyorsunuz. Honda Civic geldi. Engine on. Gayet güzel bir şekilde sürebiliyorsunuz. Araçlar aynı şekilde geliyor. Bakın motoru falan açılıyormuş bunun. Güzel bu. Delete de çalışıyor. ZBT'miz burada. İşte güzel bir simülatör oyunu yapacaksanız alabilirsiniz. Yani güzel. Otokar ZBT'de biraz sıkıntı oluyor. Yoksa zaten Gui'nin verdiği bize şöyle araçlar var. İşte roleplay oyunundandır falan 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 filan gelir. Sonra bu var bakın. Bir de transporter'ımız var. Ben transporter'ı silmeyeceğim bu arada. Transporter güzel. Bunun şeyini bulamıyoruz. Bu transporter'ın daha gerçekçi halini bulamayız. Sonra stop diyoruz. Ha, stop. <laughs> Çok komik. Tamam. Gülmedim.
Bir de arkadaşlar size şeyi göstereyim. Madem video bu kadar şey oldu. Onu başka videoda göstereyim ben. Neyse. Ya da şimdi mi göstersem? Tamam, şimdi göstereyim. Properties'i açıyoruz. Bu arada siz şey yapmayın. Properties'i açtıktan sonra tekrar bunu visible yap. Yani siz benim şu an yaptıklarımı yapmayın asla. Ben bunu kapatacağım. Bir şey göstereceğim şimdi arkadaşlar. Mesela Rock Finish Map'in, tamam mı? Nereye gitti bu rock kardeş? O movie'den gel kardeşim sen şuraya. Ya illa F3 mü açalım ya? F3 açmadan hiçbiri gelmiyor. Evet, bu taşı aldık. Sonra bu taşı biraz şey yapıyoruz. Sonra bunu Group as Model diyeceğiz arkadaşlar. Buna basıyoruz. Ve şu an bu sizin creations'larınızda değil ama grup modeliniz oluyor. İsterseniz bunu direkt buradan kaydedebiliyorsunuz. Group as folder'dan kaydedebiliyorsunuz. Ama tabii ben de şu an grup olmadığı için kaydedemiyorum. Neyse. Oyunumuz bu şekilde. Yani araba spamlama GUI'mizi de yapmış olduk. Araba spam GUI'miz hazırsa buradan arkadaşlar save the şu alttakine Alt Shift P yaparak Publish to Roblox AS'ye basarak arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Bundan arkadaşlar kaydediyoruz, oyunun ismini giriyorsunuz falan filan. Neyse, ben şimdi burada videoyu bitireyim de yani çok uzamasın video. Arkadaşlar, sizden tek bir isteğim var. Like atıp abone olun, tamam mı? Like atıp abone olun. Ben şu an bilerek hesaptan çıktım ama bakın. Yani yaparız. Burada cidden güzel emek verdiğim videolar var. Ya arkadaşım, şunlardan birini görüp de bak mesela bu abone olun, like atın. Bak insan bir yorum atar yani. Şuraya bir yorum atacak. 19 görüntülenme, 2 beğeni almış. Bir yorumu çok görüyorsunuz. Zaten bunu shorts yapacaktım. Bu arada isminizi yazarsanız. Ana ne yaparız yapma. Oradan şey yaparsınız. Avatarınızı yazarsanız ben de sizi puanlayabilirim. Hadi güle güle.